Sayfa 10 yılı falan göster.
Organ naklinde 10 yıl önce bütün doktorlarımla, bütün ekiple birlikte yapılan operasyonla organ naklinde bir çağa atladığımızı zannediyorum. Bununla birlikte benim için de ayrı bir yeni doğuş aşaması olduğunu zannediyorum ki benim için yeniden doğmuş gibi olan bir 10 yıl geçti. Anlatılmaz yaşanır. 10 yıldır düzenli bir işim oldu. Düzenli hayatım oldu. Bir sürü arkadaşım oldu, bir sürü çevrem oldu. Beni tanıyan, tanımayan bir sürü kişiler oldu. İster istemez samimi olduğum kişiler oldu. Samimi olmayan kişilerle muhabbet kurabiliyorum. Arkadaş olabiliyorum. Ama bu 10 yıl önce benim için rüya olabilecek bir şeydi.
Oradan 20 sonrası.
Tıraş olmak farklı bir duygu benim için. Şimdi bugün tıraş olmadım. Ama her tıraş olduğumda benim için aynaya bakıp kendini görmek farklı bir duygu. Şimdi dedim ya ilk konuşmamda anlatılmaz yaşanır. Aynaya geçip de kendini görmek daha farklı görmek. Bir de dediğim gibi anlatılmaz yaşanır diyorum ya. Yaşamak lazım. Kendi içinde yaşamak lazım. Bir de bu şekildeki insanlarla onları anlayabilmek önemli.
Tabii sadece Uğur Acar için değil, bizim camiamız için, Türk tıbbı için, cerrahi için sonuçta önemli bir basamaktı. Bu sonuçta dünyada yapılmaya yeni yeni başlayan bir şey Türkiye'de ilk defa yapılmış oldu. Ve bu konuda bu yeni bir dal oluştu organ naklinde, doku naklinde. Bizim açısından oldukça zorlu, önemli bir ameliyattı. Çok şükür ki önemli bir süreci artık 10. yılını tamamlamış oluyoruz.
Evet, yapıldı. Tabii ondan sonra süreç gelişti. Kol nakilleri, rahim nakilleri derken bu konuda tabii bunlar sayı olarak çok büyük sayılar değil ama önemli olan nasıl bir aşamaya gelindiğini, sağlıkta hangi aşamaya geldiğimizi, bu ülkenin altyapısının nasıl bir altyapı olduğunu, bunun dışarıda imajı çok önemli. Hem tıbbi camiada hem halk arasında hem dünyadaki imaj açısından önemli bir süreçti.